Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle ne videosu çekiyoruz Fatih?
Şişe durdurma videosuna part 2 çekiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım.
Birini çekmiştik Kayseri'de sanırım.
Kaç tur olsun?
Bence bu 10 veya 20 tur olsun. Çünkü öbürü azdı, 10 turdu.
Tamam. Tamam.
Bence 15.
Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim.
Hop başladık. Ah be.
Şimdi atamadı.
Bir. Atan bir daha mı atıyor?
Evet.
Tamam,
Bir oldum.
2
İki oldum.
3. Direkt maçı bitirdi. 1 2. Ah be, 2 2 3 3 2 3 4 5 6 7.
3 3 4 3 5 3 6 3 6, 3.
Ah be. O öbür öbür
6 4
6 7 5 7 5. Yok, 7 4 mü 7 5 mi?
7 5 7 6 7 7 oldu.
7 7 7
8 7 9 9 7 10 7.
O belki durmazdı.
Duruyordu vallahi.
Vallahi.
Vallahi duruyordu. 11 11 7. Ah.
10.
Evet arkadaşlar, 11'e 7 şu anda devam ediyor. Bir de 30'da bitecek arkadaşlar.
11'e 7.
12 12 12'ye 7.
8 9 10 Ah be. 9 10 11 11 13 14 15 16 17 18 19
13 14 15 19 19'a 10.
10 10 mu?
Aha.
11. Ah be. Elim bozuldu.
20 21
12 13 14. Abi.
21 22 23 24 25 26 27 28 29.
Adam yendi.
Finish. Baba burada her zaman aslanlar var sarışınlar.
Aa, ben taktik yapmamışsın.
Evet arkadaşlar, şimdi Evet.
Birinci set bitirdi.
Şimdi 3'e kadar devam edecek, 1-0 öndeyim.
Ah, ben niye atamıyorum?
1, 2, 3,
1 2 Ah
1 2
1 2 2 2 3
2 2.
4, 5, 6,
4 5 6 olmadı.
5.
5
Hala 2'yim.
5 2 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 değil 17.
6, 7, 11,
Arkadaşlar nasıl gidiyor?
Ben kaç mı? 2 miyim?
Aha.
3
18'im ben.
4, 5, 6, 5,
6 değil 5.
19
20, 19, 18'di.
16 idi.
18'dim. 19 19 20 değil.
Neyse kamerada bakarız sonra. Ben kaçtım?
Kaçtı?
Sen 5'tin.
Kafam karıştı.
6 7.
Ben 9'um. 20 21 22 23 24 25 26 27 28 değil 27.
Ben 8'im.
27'yim.
9
10,
11 12 2 3
12,
28 29
30. Finish.
Son.
Şimdi son tur. Yine de yendim ama bir tur daha yapalım.
Ya videolar genellikle olmuyor Eymen'e karşı ama kendime atınca her türlü duruyor.
Evet. Şimdi başladım.
İlk sen başla.
Tamam. 1 2 3 değil 2 2 0
1 1 1 2
3,
4 5 6 7 8 değil 7 7
7, 7, 2,
Hala birim. Hala. Benim iyice açılmam lazım. 2 3
4, 5, 4,
7 7 8.
Atamıyoruz.
4.
Büyü bozuldu mu lan?
Ben kaçtım?
Sen kaçtı?
<laughs> No. Bizim matematik.
5'tim herhalde. Bilmiyorum.
5 değil.
He 5'ti.
5'tim.
5 değil.
5'tim.
5'ti 5'ti.
5,
6 7
7, 8.
Ben kaçtım?
7 7.
Ben de 1'im. 7'yim ben de.
Ay durmuyor. 7 7.
8
8
9, 10 olmadı.
9, 10, 11, 12,
13, 12,
12, 9,
9, 10,
10, 11, 12,
12 değil.
Ben 13 olmadı.
11, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 olmadı.
12, 15, 17,
16,
Ben 12'ydim.
13,
16, 17, 18, 19, 20, 21 değil.
Artık yeter.
20,
13, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,
Değil.
19,
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29.
Tamam yeter.
Bu okuldaki arkadaşlarım ve bütün herkesi sevdiklerimin için. Sevdiklerim Türkçe. <laughs> Ve bitti. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atmayı da
unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Mutlu kalın.
Yar.